Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar videomuzda hem Ne Hissettirir videosu nasıl yapılır hem de kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar ee, bir tane program var. İsmi KineMaster. Ee, bir de Flip Clip'ten de yapıyorum arada sırada. Onu daha zor, böyle daha hareketli animasyonlarda yapıyorum ama normal bir klasik bir Ne Hissettirir videosu için KineMaster uygundur. Ee, Google'dan da KineMaster Pro'yu indirebilirsiniz. Daha iyi olur. Yandaki yazı kalkıyor. İsterseniz hemen başlayalım. İlk başta artı tuşuna basıyoruz arkadaşlar buradaki. Sonra e, on altı e, on altı dokuzu seçiyoruz arkadaşlar buradan. Ve yan olarak geliyor. Buradan kendi pekimizden şeyi seçeceğiz. Ben pekimden hemen şöyle oturan bir halini seçeyim. Mesela böyle bir seçtim. Burada oturuyor. Burada saniyesi yazıyor. Kaç saniye? dört saniye mesela bu. Burada oturarak şu an oturuyor mesela. Bu arada beş yüz abone peki e, linklerde var. Yani Discord'da Discord'umuz da var. Discord'da linklere koyacağım. Eğer halledebilirsem buraya direkt koyabilirim. Ama halledemezsem Discord'umuz da var. Oraya da gelmeyi unutmayın. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle duruyor burada. Şimdi izleyelim biraz. Böyle duruyor. Şimdi mesela buna konuşturmak için buradan konuşma balonu, tabi Discord'daki pack'te var. Konuşma balonunu alacağız. Şuradan Ne Hissettirir pack'ten. Şöyle bir tane konuşma balonu var. İşte konuşma balonunu koyuyoruz mesela. Şuradan geliyor. Konuşma balonu var mesela. Hemen şimdi şuradan geliyoruz. Seçiyoruz bunu. Şimdi buraya bir tane yazı ekleyeceğiz. Mesela ne diyelim? Merhaba arkadaşlar diyelim mesela. Merhaba arkadaşlar dedik mesela. Şuradan şunu aşağı almak için şöyle yapalım. Şimdi şunu şuraya koymamız lazım. Bir dakika, yazıyı seçemedim ha. Geldi şimdi. Rengini değiştirebiliriz arkadaşlar ilk başta. Şuradaki paletten şu an okla gösteriyorum. Rengini mesela siyah yapalım. Siyah güzel durur. Merhaba arkadaşlar dedik mesela. Buraya koyalım bunu. İstersek yazı stilini değiştirebiliriz şuradan. Gösteriyorum şu an. Buradan yazı stilini değiştirebiliriz. Mesela robot blot falan bir şeyler yaparım. Mesela böyle oldu. Ama bakın şimdi nasıl olacak. Merhaba arkadaşlar diyor. Mesela şunu uzatalım. O zaman nasıl olacağını, hatalar olabiliyor. Şimdi onu düzeltmeye göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Direkt gidiyor. Tamam, bura düzgün olmuş. Ama mesela şu yazı uzun olsaydı nasıl olacaktı? Şöyle bakalım. Merhaba arkadaşlar diyor. Sonra yazı kalıyor. Şimdi o yazı nasıl silinir mesela onu göstereceğim. Alttaki konuşma baloncuğuna tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an tıkladım. Sonra en sonuna getiriyoruz bu. Şu an kırmızı bir şey var ya, onu en sonuna getiriyoruz. Sonra konuşma metnine tıklıyoruz. Şurada bir makas işareti var, onu tıklıyoruz. Sonra da oynatma başlığının sağ tarafını sil var. Sildiğimizde tam cuku cukuna oturacak. Yani tam oturacak. Şöyle sonuna alalım.
Görmüş olduğunuz gibi tam bitti. Bu ilk kısmında. Pek de zaten şeyler var, onları görebilirsiniz. Bir de mesela karakterin yürüme, yürüme animasyonları için nasıl yapacağız? Şimdi buradan medyaya tıklıyoruz. Buradan boş odayı seçmemiz lazım. Odanın boş halini aldım. Zaten pekte de boş hali var. Odanın boş hali görmüş olduğunuz gibi karakter gidiyor. Buradan karakteri ayağa kaldıracağız ilk başta. Şuradan medyadan. Yine Ne Hissettirir paketinden. Şuradan karakterin ayakta olan halini alalım. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Tamam. Bir kısımdan sonra bize doğru baksın mesela. Şuradan keselim. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yaptığımı da göstereyim. Mesela ayağa kalktı. Şimdi sağ tarafa dönsün. Şu an sol tarafa bakıyor. Makasa tekrar tekrar tıklıyoruz. Sonra oynatma başlığını böl var. Görmüş olduğunuz gibi. Ona tıkladığımızda iki parçaya ayırıyor bunu. İki parça ayırdığı için de buradan döndürebiliriz şimdi bakın. Bir dakika, böyle değil. Pardon. Şöyle mesela döndürelim. Sonra da bunu şuraya alalım. Bir dakika, şunu. Şunu alalım şöyle. Bakın şimdi nasıl oldu. Ayağa kalkıp öbür tarafa dönüyor. Sonra da yürümeye başlasın şimdi. Şuradan keselim arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Makasa tıklıyoruz. Sağ tarafı kes diyoruz. Ama çok kısa oldu bu. Biraz daha uzun yapalım. Sağ tarafı kes diyoruz. Bakın şöyle oldu şimdi. Sonra burada yok oluyor. Şimdi bu en sonuna geliyoruz. E, bu fotoğrafı tıklayıp. Şimdi buradan medyadan, yok pardon medya değil. Katmandan görmüş olduğunuz gibi basıyoruz. Sonra medya diyoruz. Buradan Ne Hissettirir pekinde benim yürüme animasyonum var. Bunda beş yüz abonede yenileyeceğim o peki arkadaşlar. Hazır olun. beş yüz abonede o peki yenileyeceğim ve efsane bir şey yapacağım. O zaman göreceksiniz. Bakın karakterimiz geldi. Şimdi bunu değiş, e, şu yeşil ekranı götürmek için renk doy-, doygunluğunu anahtar falan, bir dakika ne diyor? Renk doygunluğu anahtarı diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an gösteriyorum size. Tıklıyoruz. Buradan etkinleştir diyoruz. Ve şu yüzde yirmi sekiz olanı yüzde elliye doğru çekiyoruz. Tam yüzde elli yapmayın. yüzde kırk beş falan tam iyi. Tamam, şimdi bakın. Şimdi bunu tam ayarlıyoruz kafasına. Buradan yürümeye başlayacak. Tamam, tam koyduk, bakın şimdi. Yerinde yürümeye başlıyor. Bunu hareketli yapmak içinse buradan anahtar kısmı var arkadaşlar. Şu an gösteriyorum. Buna tıklıyoruz. Buradan mesela çok yavaş yürümesini istiyorsanız en sonuna kadar getirin. Hızlı yürümesini istiyorsanız mesela en başlarda, sonra bunu alıyorsunuz, çekiyorsunuz böyle. Bakın şimdi nasıl oldu. Çok hızlı oldu bu. Bakın hemen koşuyor. Sanki hızlı bir yere yetişiyor gibi. Oldu. Neyse mesela tam ideal yürüme seviyesini göstereyim ben size. Şöyle şuradan silelim. Silelim. Tam ideal yürüme seviyesi bence şurası falan, bakın. Şimdi başlayalım. Şurası iyidir. Sonra bunu oynatıyoruz şöyle. Götürüyoruz. Bakın yürüyecek şimdi. Yürüdü, gördünüz mü? Şimdi en başını izleyelim.
Merhaba arkadaşlar diyor. İşte burada daha fazla ekleyebilirsiniz. Sonra işte ilk başta kalkıyor, bu tarafa dönüyor ve yürümeye başlıyor. Gördünüz mü? Bu kadar basit aslında. Ee, isterseniz şu medyayı da kesebilirsiniz. Bakın mesela burada çok uzun olduğunu düşünüyorsanız buradan makası tıkladık. Sağ tarafı kes dediğimizde keser bakın. İsterseniz konuşma baloncuklarını da kesebilirsiniz aynı şekilde. Merhaba arkadaşlar falan filan diyor. Sonra ayağa kalkıyor ve gidiyor. Tamam, şimdilik şurayı da keselim artık buradan sonrasında. Şu an hızlanmış olabilir. Aynen, biraz hızlanmış. Bundan sonra arkadaşlar mesela oyun videosu koyacaksınız. Medyaya tıklıyorsunuz. Mesela bir tane oyun videosu varmış. Oyun videosunu koyduk ya arkadaşlar. Mesela bu videoyu hızlandırmak istiyorsunuz. Videonun üstüne tıklıyoruz. Hız kontrolleri kısmı var. Ona bastığımızda buradan isterseniz dört x yapın, sekiz x yapın. Video hızlanıyor. Mesela buradan mesela kaç x yapalım? on altı x yapın. Bakalım video şey oluyor. Mesela bir x yapın, uzuyor. Buradan videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Sonra şey yapabilirsiniz mesela. Ee, şuradan e, bakın. Ee, videoya tıklıyoruz. Sonra şurada bir şey var. Buna tıkladığımızda bunu ekranı yakınlaştırma arkadaşlar. Böyle yaptığınızda yavaş yavaş yakınlaşıyor bakın. Hatta yavaş yavaş uzun, uzuyor. Ama böyle yaptığınızda videonun her yerinde böyle oluyor. Hiç yakınlaşıp uzaklaşmıyor. Bunu da çok yerde kullanabilirsiniz. Bunu şimdilik kaldıralım. Şöyle videoyu tam yapalım mesela. Başka ne yapabilirsiniz? Mesela videonun aralarını kesebilirsiniz. Mesela başlangıç nereden olsun diyorum ben.
Should we?
Mesela başlangıcı buradan istiyorum. Buradan kesebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bakın.
Should we? Should we do it?
Oyun buradan başlıyor. Mesela arkada birileri konuşuyor. Onu kapatmak için de arkadaşlar videoya tıklıyoruz. Buradan ses işareti var. Ona tıkladığımızda buradan sesi ayarlayabiliriz. İstersek iki yüz mesela, normalde oran yüz ya. Biz iki yüz yapıp bu sesi arttırabiliriz. İstersek sıfır yapıp da azaltabiliriz. Hatta iki yüz yapıp sıkıştırıcıyı da açarsanız, şu görmüş olduğunuz gibi bunu da açarsanız ses daha da artıyor ama biraz boğuk geliyor. Onu söyleyeyim. En iyisi iki yüzde kullanın. Sıkıştırıcıya pek gerek yok. Ama videonun sesi olmasın diyorsanız kapatabilirsiniz. Bakın yok şimdi videonun sesi. Videonun sesi yok. Oyunu koyduk mesela, şuraya kadar olsun diyorum. Kesin mesela. Ve araları kesmek istiyorsanız da makası tıklıyoruz. Sonra buraya, şuradan da tekrar tıklıyoruz. Şu arayı mesela çöp kutusuna attığımızda arayı kesti bakın. Şimdi orada geçiş efekti olacak. Bakın geçiş efekti oldu. Ama tabi bunu ayarlamamız lazım. Şunu kapatmamız lazım. Şöyle kapatalım. O eskide kaldı. Tamam. Oyun videosunu da böyle koyduk. Tamam, videom bitti mesela. Buradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şurada bir işaret var.
Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Export diyoruz. Buradan şeyi kalitesini seçebilirsiniz. Buradan kare hızını seçebilirsiniz. otuz bin seksen iyidir eğer telefonunuz kaldırıyorsa. Export diyorsunuz arkadaşlar. Ve video galerinize geliyor. Peki kapak fotoğrafı nasıl yapacağız? Şimdi ona geçelim. Arkadaşlar kapak fotoğrafı yapmak için Moves diye bir şey, Flip Clip'i indirmeniz lazım arkadaşlar. Kapak fotoğrafını ben Clip Flip'ten yapıyorum. Şimdi Flip Clip'e girdik. E, Flip a Clip, hatta Flip Clip diyorum, benim ağız alışkanlığı. Flip a Clip'i indirmeniz lazım arkadaşlar. Girdikten sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan artı simgesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı simgesine tıklıyorsunuz. Buradan ismi, ismimi koyun diyor. Ya animasyonunuza isim koyun diyor ama biz bunu onu spek takmayın. Buraya ne koyduğunuz önemli değil. Hatırlamanız için mesela hebele hübele falan bir şeyler yazdık. Sonra buradan YouTube'u ee, bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yanında flip clip yazısı var ya, onu küçültüp büyütmek için. yedi yüz yirmi yaparsanız daha büyük olur. Ama bin seksen yaparsanız daha küçük olur. Tamamdır. Şimdi bunu da yaptık. F P S önemli değil çünkü kapak fotoğrafı yapıyoruz. Ee, şu orta kısma tıkladığınızda arka plan belirliyor. Arka plan boyalardan beyaz yaparsanız daha iyi olur. Ve Create Project diyoruz. Tamam, böyle bir sayfa karşımıza geliyor. Şimdi arkadaşlar ben benim packlerimi hemen getireyim. Kafa falan vardı, onları bir getireyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda getirdim. Burada kafalar var, burada da bir tane efekt var. Şimdi nasıl yapacağınızı da anlatayım. Kalemi seçiyoruz arkadaşlar. Buradan bunun kalınlığını siz belirleyin. Ben iki yüzü kullanıyorum. Şöyle iki yüzü getirelim. Tamam, iki yüz yaptık arkadaşlar. Ortadan bir tane çizgi atıyorum arkadaşlar ben şöyle. Bir tane çizgi atıyorum, tamam mı? Sonra boyalar kısmına geliyorum arkadaşlar. Bakın şurada normalde böyle ya. Kalem var işte. Buradan kova kısmına geliyorum. Buradan arka plandan sarı rengi seçiyorum. Karakterimin olduğu, ben şu böyle tercih ediyorum. Siz farklı yapabilirsiniz. Ben karakterimin olduğu kısmı sarı yapıyorum. Karşı kısmında gökkuşağının renklerini sırayla yapıyorum. İşte nedir bunlar? Şöyle kırmızı. Gökkuşağının renklerini şimdi size söyleyeyim. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, açık mavi, koyu mavi ve mordur. Neden böyle yapıyorum? Çünkü genelde baktığınız zaman kanalı daha güzel duruyor videoların renkleri. Ee, ben bu taktiği kullanıyorum. Tabii karakteri sarı yaptığımız için sarıyı kullanmıyoruz. Mesela ne yapalım? Kırmızıyla başlayalım mesela. Bu tarafta kırmızıya boyadık. Karakterin mesela kafasını alalım. En dikkat çekici kafa hangisi? Şu gülen kafa değil mi? Onu alıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl aldığımızı da göstereyim. Şurada halat gibi bir işaret var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Sonra ekranı yakınlaştırıp şu karakterin kafasını şöyle etrafından çiziyoruz. Çizdikten sonra etrafında kırmızı bir alan oluşuyor. Sonra şu an gösterdiğim yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda bunu kopyalıyor. Sonra ekranı büyütelim. Tekrar yapıştır dediğimizde bakın buraya geliyor. Bunu oynatabiliyoruz. İstersek böyle yerini döndürebiliyoruz. Bunu sarı yere koyalım arkadaşlar. Bunu döndürelim. Bize doğru baksın. Tamam, böyle koyduk, tamam mı? Videonun konusu ne olsun mesela? Sandık açmak mesela.
Şimdi karakterin ben vücudunun kalınlığı için yüz, yani şuradan göstereyim. yüz elliyi kullanıyorum. Siz de yüz elli yapın. Ben öyle yapıyorum. Siz yapmaz, ince karakter istiyorsanız ince yapın. Ve çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey çiziyoruz. Mesela ellerinde şöyle yapsın. Böyle mesela şaşırmış gibi oldu. Şimdi karşıya da videonun konusuyla alakalı bir tane resim koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Add image deyince buraya resim getiriyor arkadaşlar. Add image diyoruz. Ben burayı keseceğim şimdi arkadaşlar. Hemen getireyim. Arkadaşlar şu an alakasız oldu ama mesela bir tane Minecraft şeyi var. Onu koydum buraya mesela. Konusu öyle değil ama onu koydum. En sonunda da şu parıltı efekti için e, şu an okla gösterdiğim şeye tıklıyoruz. Ben de tıklayayım ve bunu kopyalıyor. Sonra buraya gelip yapıştırdığımızda kapak hazır. Şimdi bunu nasıl şey yapacağız? E, videoya falan koyacağız. Arkadaşlar ekran görüntüsü alıyoruz. Yani S S alıyoruz şimdi. Bu şeyi S S alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi S S aldım arkadaşlar. Sonra buradan çıkıp galeriye geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar galeriye geldik. Şimdi buradan bunu geldik ya. Buradan bir tane kalem işareti var. Şu an gösteriyorum. Ona tıklıyoruz. Ya kısaca kırpıyorsunuz arkadaşlar. Kırpmayı bilen varsa yapsın. Bilmeyen varsa benim gösterdiğim şeyleri izlesin. Buradan kenarlarda bakın şöyle bir şeyler çıkıyor. Bunları oynatabiliyoruz. Tam böyle uç kısımlarına böyle. Tam böyle kapak olacak kısımları şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Burada kapak gerçekten önemli. Kapağı mutlaka koyun. Çok mesela bunu yaptık. Kaydet diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapağımız hazır. Bunu hatta şimdi size YouTube'a nasıl koyacağınızı göster. Şu an bu videoyu gösteremeyeceğim ama çok istek olursa onu da gösterebilirim. Kapağımız hazır, videomuz da hazır ve artık yükleyebiliriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için te- teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bir tane bilgilendirme var. İsterseniz ona geçelim. Kapağımız hazır, videomuz da hazır. Artık videomu Ne Hissettirir videomuzu YouTube'a yükleyebiliriz. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Şimdi montajlarken fark ettim. Şarkı koymayı bilmeyenler için hemen kısaca bir göstereyim. Buradan sesi tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan mesela rastgele bir tane şarkı seçiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane gel buldum şimdi. Mesela arkada çalıyor. Merhaba arkadaşlar diyor. Sonra kalkıyor. Yürüyüp gidiyor. İşte sonra oyun oynuyor. Tam oyun oynadığı yerde mesela sesi değiştirmek istiyorsanız buradan tam oyuna tıklayıp şu kırmızı şeyi en sola doğru çekiyorsunuz. Sonra müziğe tıklayıp en aşağıda budama böl var. Ona tıklayıp oynat başlığının sağ tarafını böl deyip yeni arkadaşlar tekrar buradan yeni müzik ekliyorsunuz. Ee, sonra müzik değişmiş oluyor. Yeni bir müzik ekleyelim rastgele şuradan. Rastgele ne olduğu hiç fark etmez. Şuradan mesela dur, eklemeyi unuttum bir dakika. Akasya Durağı mesela. Aksiyon ve onun müziğini ekledim bakın. Bir dakika şuradan şimdi bir izleyelim.
Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar, müzik koymak isteyenler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi müzik böyle ekleniyor. Şuradan bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? E, ekranda çizmek için arkadaşlar şunu söylüyorsunuz. Bakın. Katmandan bunu seçiyoruz, kalemi. Buradan dilediğiniz gibi çizebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi karakterin kafasını çizdim mesela. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. En sonunda export deyip zaten şey yapıyoruz. Onları anlattım. Şimdi duyuruya geçelim. Arkadaşlar şimdi e, Discord'daki etkinliği söyleyeceğim. Discord'da bir tane etkinlik yapıyoruz. Yapanların kanalını tanıtıyorum arkadaşlar. Bunu yapan bir arkadaşımız vardı e, dün. Şimdi onun kanalını tanıtalım. Kerem Animasyon arkadaşlar. Onun kanalına girelim. Arkadaşlar Kerem Animasyon'a mutlaka abone olun. Son videosu neymiş bakalım. Son videosuna bakalım. Yayında yüz T L bağış gelmesi ne hissettirir videosuymuş son. Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu kanala çok seviniriz. Zaten yorumlara da koyacağım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.